11. sınıf yazılısında çıkabilecek 5 adet bir boyutta sabit ivmeli hareket sorusu. Hazırsan başlıyorum. İlk sorumuz şu gençler: doğrusal bir yolda 20 metre bölü saniye hızla hareket eden şekildeki araç t eşittir 0 anında A noktasından geçmektedir. Araç sürücüsü A noktasına frene basarak 4 metre bölü saniye kare büyüklüğündeki sabit ivme ile yavaşlamaya başlıyor ve B noktasında duruyor. Aracın yavaşlamaya başladığı ilk saniye içerisinde aldığı yol x1, durmadan önceki son saniye içerisinde aldığı yol x2 ise x1 bölü x2 oranı kaçtır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar bu hareketlerin kaç saniyede durduğunu tabii ki bulmamız gerekiyor. İvme neydi? İvme hızdaki değişim bölü geçen süre. Buradaki hız değişimimiz 20 metre bölü saniyeden sıfıra düştüğü için hızımız 20 değişti. Ne kadar sürede değişti bunu bulmaya çalışıyoruz ama bu aradaki ivmemizin de arkadaşlar 4 olduğunu biliyoruz. O halde burada arkadaşlar aracımız 5 saniyede durmuştur. Peki bu 5 saniyede duran aracın arkadaşlar hız zaman grafiği nasıl olur? Hızı başlangıçta 20 idi. Bu arkadaşlar 4'er 4'er yavaşladı yavaşladı yavaşladı. Geldi 5. saniyede durdu. Bize sorduğu şey ne? İlk 1 saniyede aldığı yolla son 1 saniyede aldığı yolların oranı kaçtır? 5 saniye arkadaşlar şöyle birer saniyeli aralıklarla şöyle bölecek olursanız 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye ve 5 saniye. Bu zaman aralıkları eşit. Buradaki üçgen benzerliklerinden arkadaşlar geometrini hatırlayın lütfen. Şuradaki en küçük üçgen buranın alanına S diyecek olursanız bundan sonra şuranın alanı 3S olacaktır. Çünkü tamamı şuradan 4S'tir. Burası 5S olacak. Burası 7S olacak. Burası da 9S olacak. Dolayısıyla buradaki aracın arkadaşlar her bir bölmede aldığı yolu bu şekilde bulabiliriz. Yani buradaki arkadaşlar şu birinci bölmede eğer x kadar yer değiştirdiyse ki buranın alanı direkt olarak yer değiştirmeyi veriyordu. İlk bir saniyede ise 9x kadar yer değiştirmiş diyebiliriz. Bize sorduğu şey zaten ilk saniyedeki yer değiştirmesiyle son saniyedeki yer değiştirmesinin oranı olduğundan dolayı ilk saniyede burada 9x kadar, son saniyede ise 1x kadar yer değiştirmiş oldu. Dolayısıyla buradaki cevabımız arkadaşlar 9 olarak çıktı. Peki bu soruyu arkadaşlar bir de formüllerle göstereyim. Formülle çözelim. Buradaki aracımızın ilk hızı 20 metre bölü saniyeydi. 4 metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlıyor. İlk bir saniyede arkadaşlar ne kadar yol alır yavaşlayan hareket yaptığı zaman? Bir aracın almış olduğu yol V0 çarpı t yavaşlayan hareket yapıyorsa ivmeli hareket arkadaşlar eksi 1 bölü 2 AT kare, bu formülle buluyoruz. Sabit hızla hareket etseydi şuradaki ivme 0 olacağı için V0 çarpı t olacaktı. Eğer hızlanan hareket yapsaydı bu aradaki işaret artı olacaktı. İlk hız olmadığı zaman V0'ın yerine 0 yazıyoruz. Bütün denklemler aslında birbirinin aynısı. Dolayısıyla ilk bir saniyede aldığı yola bakalım arkadaşlar burada. X eşittir 20 çarpı 1 eksi 1 bölü 2 çarpı ivmesi kaçtı bunun? 4. 4 çarpı 1'in karesi. Buradan 20 eksi 2 18 metre yer değiştirmiş oldu. Ne zaman bu? İlk 1 saniyede.
Peki son 1 saniyedeki yer değiştirmesini soruyor. Öncelikle bu aracın yine kaç saniyede durduğunu bulmamız gerekiyor. Bunun için de hız değişimi bölü zaman ivmeyi veriyordu. Buradan yapacağız. İvme 4 arkadaşlar. Hız değişimimiz 20'den 0'a düşünceye kadar ne kadar süre geçti bunu bulmaya çalışıyoruz. Böylece 5 saniyede durduğunu bulduk. O zaman bunun arkadaşlar 4. saniye ile 5. saniye arasında aldığı yolu bulacağız. 4 saniye kadar aldığı yolla 5 saniye kadar aldığı yolun farkını yapacağız yani. O halde buradaki x2 dediğimiz mesafeyi arkadaşlar şöyle bulacağız. Önce 5 saniyede aldığı yol V0 çarpı 5 eksi 1 bölü 2 çarpı ivmesi arkadaşlar burada kaçtı? 4'tü. 4 çarpı 5'in karesi. Buradaki V0 da zaten 20 olarak verdiği için direkt olarak bunu yazayım. Bakın bu 5 saniyede aldığı yol. Eksi 4 saniyede aldığı yol. Bunun ikisini çıkardığın zaman son saniyede aldığı yolu buluyorsun. Bu da arkadaşlar 20 çarpı 4 eksi 1 bölü 2 çarpı A çarpı t kare. 4'ün karesi. Bakın burası 100 eksi şunu sadeleştirirseniz arkadaşlar 2 50 yaptı. Burası ise arkadaşlar 80 eksi yine şunu sadeleştirdik. Burası 2 oldu. 16 2 32 yaptı burası da. Böylece şurası 50. Burası da arkadaşlar çıkardığınız zaman 48. Buradan 2 metre olarak bulmuş olursunuz. Yani x2'yi burada 2 metre olarak bulduk. X1'i ise arkadaşlar şuradaki 18 metre olarak bulduk. Bunları birbirlerine böldüğünüz zaman yine 9 olarak çıkacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar grafikten biraz daha basit çözülüyor. Fakat bunun bu şekilde formülü istiyorsa hocanız bu formülle de bu şekilde çözeceksiniz. Diğer sorumuz da şu gençler, doğrusal yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0-5 saniye arasında yer değiştirme miktarı ve ivmesinin büyüklüğü nedir? Hız zaman grafiği verildiği zaman arkadaşlar size bu zaman grafiğinden pek çok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi aracın ne tarafa doğru hareket ettiği. Eğer grafik zaman üstünde ise pozitif, altındaysa negatif yönde hareket ediyor. İkincisi araç hızlanıyor mu, sabit hızlı gidiyor, yavaşlıyor mu, bunu da söyleyebiliyorsunuz. Eğer grafiğiniz zaman ekseninden uzaklaşıyorsa hızlanıyor, zaman eksenine yaklaşıyorsa yavaşlıyor. Zaman eksenine paralelse sabit hızlı gidiyor. Üçüncü olarak bileceğiniz şey hız zaman grafiklerinin zaman ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı yer değiştirmeyi, grafiğin eğimi ise ivmeyi veriyor. En çok da bunları kullanıyoruz zaten. Yani buradaki arkadaşlar alan direkt olarak yer değiştirmeyi verirken eğim ise arkadaşlar neyi verecek? İvmeyi verecek. Öncelikle buradaki eğimi hemen hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle alan kısmı karışmadan. Şurası alfa diyelim. Buranın eğimine bakıyoruz. Eğim bulunurken ne yapıyoruz? Karşı kenarı komşu kenara bölüyorsunuz. Karşı kenar burada 50'den 30'a 20. Komşu kenar ise 5. O zaman buradaki eğim yani tanjant alfa yani A eşittir.
20 bölü 5 bu da eşittir arkadaşlar 4 metre bölü saniye kare. Yani bu aracın arkadaşlar ivmesi 4 metre bölü saniye kare sabit bir ivmesi varmış. Eğimin sabit olduğu için de ivmenin sabit olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki alanını hesaplayarak da yer değiştirmesini bulacağız. Alan dediğimiz yerde arkadaşlar bakın şu zaman eksenine kadar olan kısım, yani şu alanın hepsini bulacaksınız. Bunun için de şuradaki bir dikdörtgeniniz var, bakın şöyle. Burayı bir tane de üçgenimiz var. Ayrı ayrı hesaplayalım. Şuradaki dikdörtgenin şu kenarı 30, yatay olan kenarı ise 5. 30 çarpı 5 o da eşittir 150 metre burası. Şuradaki üçgen ise arkadaşlar bir kenarı 20, diğer kenarı 5'ti. 20 çarpı 5 bölü 2'den buradan 50 metre olarak bulunur. O halde bu aracın yer değiştirmesi arkadaşlar delta x eşittir 150 metre artı 50 metre, toplamda 200 metre yer değiştirmiş olur. 72 km sabit sürat ile hareket eden bir polis aracındaki polisler 144 km bölü saat sabit süratle hareket eden bir motosikletlinin hız limitlerine uymadığını fark ediyor. Araçlar şekilde konumdayken 2 metre bölü saniye kare sabit ivme ile hızlanmaya başlayan polis aracı motosikletliye kaç saniye sonra yetişir diye soruyor. Şimdi buradaki arkadaşlar şu kilometre bölü saatler sizi problemlerde lütfen rahatsız etsin. Çünkü biz kilometre bölü saate göre genelde işlem yapmayız. Burada zamanlar size saat olarak falan sorulmuyorsa genelde saniye olarak falan soruluyor. Dolayısıyla öncelikle bunları uluslararası birim sistemindeki değerlerine çevireceksiniz. Bu değerlerde arkadaşlar metre bölü saniyedir. 72 kilometre bölü saat, bakın şöyle hesaplanacak arkadaşlar. 1 kilometre 1000 metre olduğu için 72'yi yazıyorum. Kilometreyi metreye çevirmek için buraya 1000 metre yazdım. Saati de saniye şeklinde yazmak için 1 saat 3600 saniye olduğu için 3600 saniye yazıyorum. Yani verilen sayı arkadaşlar 1000 ile çarpıp 3600'e bölüyorum. Böyle yaptığımda arkadaşlar bakın şunlar sadeleşti. 36 72 sadeleşir 2. Buradan 20 metre bölü saniye olur. Yani şu polis aracının hızı 20 metre bölü saniyeymiş. Peki öbürünün motosikletin hızı nedir? Motosiklette de arkadaşlar 144 km bölü saat. Dikkat ederseniz bunun tam iki katı. O zaman bunun hızı da 40 metre bölü saniye yapacaktır. Hiç uzatmaya gerek yok. Aynı şekilde yazarsanız da yine bunu 40 metre bölü saniye olarak bulmuş olursunuz. Şimdi bu andan itibaren şu polis aracımız arkadaşlar 20 metre bölü saniye hızlı ilerliyordu. İvmelenmeye başladı. 2 metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanmaya başladı. Bu ise sabit hızla gidiyor. 40 metre bölü saniye hızla sabit hızla gidiyor. Ve bunun buna yetişebilmesi için polis aracının motosikletliye göre 300 metre fazla yol alması gerekiyor. Peki polis aracı ne kadar yol alır? X polis eşittir. Polis aracı bununla bu karşılaşıncaya kadar diyelim ki T kadar sürede karşılaştılar. T süre boyunca V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. Hani hızlanan hareketlerdeki alınan yol formülü arkadaşlar. Şuraya yazayım. X eşittir V0 T artı 1 bölü 2 AT kare. Hızlanan harekette yavaşlasaydı aradaki işaret eksi olacaktı. Sabit hızda gitseydi ivme 0 olacağı için direkt olarak V0 çarpı T diyecektik.
Burada polis hızlandığı için V0T artı 1 bölü 2 AT kareyi kullanıyorum. V0 burada arkadaşlar 20. 20 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. İvmeyi 2 olarak vermiş zaten. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı T kare. Bu polisin aldığı yol. Peki motosikletlinin aldığı yol XM diyeyim ona da arkadaşlar. O sabit hızla gidiyor. İvmeli hareket falan yapmıyor. Kaçla gidiyor? 40'la. 40 çarpı T. İşte bu ikisinin farkı arkadaşlar, bunları birbirinden çıkardığınız zaman 300 metre yapmalı. Çünkü polisin aldığı yol motosikletten 300 metre fazla olsun ki onun yanına gelmiş olsun. O halde burası 300 eşittir. Bunları birbirlerinden çıkardığımız zaman arkadaşlar T kare eksi 20T olur. Buradan 300 eşittir. Bakın T parantezini alıyorum arkadaşlar. T eksi 20 diye yazdım. Buradan arkadaşlar T'nin yerine 30 yazarsanız, bakın T'nin yerine 30 yazdığınız zaman burası 30 olur. Burası 30 eksi 20'den 10 olur. 30 çarpı 10'dan arkadaşlar 300 yapacaktır. Dolayısıyla buradan 30 saniyeyi bu şekilde bulabilirsiniz. Bu şekilde bulamayacağınız bir şeyse de ikinci dereceden bir denklemdir. Bunların kökünü hesaplamanız gerekiyor. Peki bunu arkadaşlar, buna göre cevabımız burada 30 saniye olacaktır. Diğer sorumuz da şu gençler. Aralarında 120 metre mesafe bulunan otomobil ve otobüs şekilde verilen 20 metre bölü saniye ve 40 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket etmektedirler. Araç sürücüleri birbirlerini fark ettikleri anda şekilde konumda olup otomobil 5 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlamaya başlıyor. Buna göre araçların birbirleriyle çarpışmaması için sabit ivmeyle yavaşlayan otobüsün ivmesinin büyüklüğünün en az ne kadar olması gerektiğini soruyor. Şimdi bunun arkadaşlar 20 metre bölü saniye hızı vardı otomobilin. Beşer beşer yavaşlıyor. Beşer beşer bu hızı azalttığınız zaman ne zaman durur? Yani son hızı ne zaman sıfır olur? Hız değişimi bölü zaman ivmeyi veriyordu. A eşittir delta V bölü T. Araba için yazıyoruz bakın, otomobil için arkadaşlar. Otomobilin ivmesi 5'miş. 5 eşittir hız değişimi 20'den 0'a düşecek 20. Ne kadar sürede düşecek? 4 saniyede. O halde 4 saniye sonra otomobil gelip bu noktada durmuş olacak. Peki 4 saniye boyunca bunun aldığı yol ne kadar olacak? Bunun almış olduğu yolu arkadaşlar şöyle küçük bir grafik çizerek rahatça yapabilirsiniz. İsterseniz formülden de yapabilirsiniz, fark etmez. Şöyle yaparsanız daha şık olur bence. Şurası 20 metre bölü saniyeydi. 4 saniyede geldi durdu. Buranın alanı arkadaşlar 20 çarpı 4 bölü 2'den 40 metre olacaktır. Yani buradaki otomobil arkadaşlar 40 metre yol almış. O zaman burada otobüsün arkadaşlar 80 metrelik bir yolu var. Durabilmesi için 80 metre yol kat etmek zorunda. Ve çarpmaması için de gelecek burada duracak. Son hızı 0 olacak bunun da. O halde buradaki otobüs arkadaşlar hızı neydi? 40'tı. 0'a düşecek. Bakın bunun da direkt olarak burada grafiğini çizeyim ben size. O da arkadaşlar 40'la gidiyordu ve hızı 0'a düştü. Ne kadar sürede düştü bunu bilmiyoruz. Zaten bunu bulacağız öncelikle. Hız zaman grafiği. Fakat şuradaki alanın arkadaşlar 80 metre çıkması gerektiğini biliyorum. İşte buradaki alanın 80 çıkması için şuradaki süre arkadaşlar 40 çarpı T bölü 2 eşittir 80 ise T'nin arkadaşlar buradan 4 saniye olması gerektiğini buluruz. Yani bu otobüs de arkadaşlar burada 4 saniyede durmak zorunda. Peki o zaman otobüsün arkadaşlar ivmesi ne olur? Otobüsün ivmesi hız değişimi bölü zaman. Hız değişimi 40'tan 0'a düştü. 40 bölü kaç saniyede düştü? 4 saniyede. O zaman bunun ivmesinin 10 metre bölü saniye kare olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız burada B seçeneğidir. Evet, buradaki son sorumuzda şu gençler, doğrusal yolda sabit V hızlarıyla aynı yönde gitmekte olan X ve Y araçlarından T eşittir 0 anında şekilde gösterilen konumlarda bulunmaktadır. Tam bu anda X aracı AX ivmesiyle hızlanmaya başlarken Y de AY ivmesiyle yavaşlamaya başlıyor. Y aracının ön kısmı M hizasında durduğu anda, yani bu gelip arkadaşlar Y aracı burada durduğu anda, bunun hızı burada 0 olduğu anda X aracının ön kısmı da buraya gelmiş. Yani X aracı da tam bu hizaya gelmiş. Bu X, bu da Y. Ama biri hızlanıyor, biri yavaşlıyordu. Şimdi buna göre arkadaşlar AX bölü AY oranı kaçtır? Bu tam çok güzel bir grafik sorusu arkadaşlar. Grafikten çözerseniz çok rahat çözersiniz bunu. Bakın bu hız zaman grafiğimiz. Hız zaman grafiklerinde biz grafiğin eğimin ivmeye eşit olduğunu biliyoruz. Yani biz burada arkadaşlar ivmeyi bulurken grafiğin eğiminden faydalanacağız. Tabi bu grafiğin eğimini hesaplamak için de arkadaşlar bazı verileri de burada bulmamız gerekecek. Hız zaman grafiği. Başlangıçta bu her iki aracın da arkadaşlar hızları VV büyüklüğündeydi. Önce Y'nin arkadaşlar ben burada yavaşlayıp durduğunu soruda okuyorum. Diyor ki bu araç geliyor duruyor burada. Diyelim ki T sürede geldi durdu. Y aracı bu. X aracı ne yapıyor peki bu arada? X aracı da bu arada arkadaşlar hızlanıyor. Yine aynı sürede X'in de arkadaşlar T sürede hızı kaça çıkıyor onu bilmiyoruz. İşte öncelikle bunu bulacağız. Diyelim ki Vx olsun. İlk hızı V'ydi zaten. Buradaki hız da 0. Şurası da 0. Şimdi buraya kadar arkadaşlar X'in aldığı yolla Y'nin aldığı yollara baktığımızda Y burada D kadar yol alıyor. Yani şuranın alanı D kadar. X'in ise almış olduğu yolun 4D olduğunu görüyoruz. O halde X'in grafiğinin altında kalan alan şurası arkadaşlar, şu boyadığım kısmın 4D olması gerekiyor. İşte bunları birbirlerine eşitleyerek arkadaşlar biz buradan bir yerlere ulaşmaya çalışacağız. Nereye ulaşacağız? Bakın şimdi. Burada Y'nin almış olduğu yol arkadaşlar D eşittir V çarpı T bölü 2 kadardır. Peki X'in aldığı yol 4D kadardı. 4D eşittir. Bakın X'in aldığı yol bir yamuk alan arkadaşlar. Bu yamuğu da şöyle hesaplayalım. Alt taban artı üst taban çarpı yüksek bölü 2. Yani V artı Vx çarpı T bölü 2. Burası da 4D olacak. İşte bunları birbirlerine böldüğünüzde bakın şu T bölü 2'ler şuradan sadeleşir. D'ler de buradan sadeleşir. İçler dışlar çarpımından 4 çarpı V 4V Burası da V artı Vx oldu. Öbür tarafa attım arkadaşlar. Vx eşittir 3V olarak bulundu. Yani X'in hızı arkadaşlar tam M noktasına geldiğinde 3V oluyormuş ki aradaki mesafe o 4T'lik mesafeyi alabilsin. Şimdi artık bundan sonra ivmeyi bulabiliriz. Y'nin ivmesi arkadaşlar Y'nin eğimi demektir. Y'nin eğimi de karşı bölü komşu. AY eşittir karşı kenar V komşu kenar T kadar. V bölü T. Buna A diyelim. Hatta eksi A deseniz daha güzel olur. Neden? Yavaşladığı için arkadaşlar. Artı yönde yavaşlayan hareket yapıyor. İvmesini eksi A diyelim. Peki X'in ivmesine bakalım bir de. X'in ivmesi de arkadaşlar bu grafiğin eğimi. Burası da karşı kenar bölü komşu kenar. Karşı kenar arkadaşlar şuraya 3V bulmuştuk. Burası 1V olduğu için 2V. 2V bölü T. AX eşittir 2V bölü T. Yani bunun ivmesi 2A olacaktır. Bu pozitif mi negatif mi? Bu pozitif çünkü artı yönde hızlanıyor. O nedenle X'in ivmesi arkadaşlar artı 2A kadarken Y'nin ivmesini eksi A olarak bulduk. Bunları birbirlerine oranladığınız zaman eksi 2 de diyebilirsiniz. Cevabına 2 de diyebilirsiniz. Büyükler oranı 2'dir. Ama eksi 2 dediğinizde bundan ivmelerinin zıt yönde olduğunu belirtmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabı eksi 2 yazsanız da olur, artı 2 yazsanız da olur.